Selamun aleyküm canlar. Bugün ne yapıyoruz? Bugün çark çeviriyoruz arkadaşlar. Yeni güncelleme hakkında biraz konuşacağız. Ee, bu çarkın iyi mi kötü mü olduğunu konuşacağız. Ve yeni skinlerden bahsedeceğim arkadaşlar. Alabilirsem de hepsini almaya deneyeceğim. Şimdi canlarım, ee, çarkı neden almamalıyız veya neden almalıyız, çevirmeliyiz? Buna para neden yatırmalıyız veya yatırmamalıyız? Bunlar hakkında biraz konuşacağım arkadaşlar. Ee, bence ben diğer çarkı da çevirmiştim bundan önceki e, sezonun çarkını. Ya bence tamamen saçmalık arkadaşlar. Yani şuraya yatırdığınız paranın kuruşuna değmiyor. Ee, alabileceğiniz maksimum şey şu Glock. Markete çıktıktan sonra maksimum, maksimum olacağı şunun, yani bakayım. Yani kaç gold olarak çıkar düşün, kaç gold düşünüyorsunuz bir aşağıya yazın yani. Maksimum bunun edeceği gold miktarı yüz gold arkadaşlar. Maksimum StatTrak'i varsa eğer. Ha yoksa o zaten yirmi beş otuz gold'a satılır arkadaşlar. Böyle dandik şeyleri almaya gerek yok. Ama ben ne yapıyorum? İçerik ürettiğim için mecburen çeviriyorum işte. Ondan sonra kutu açacağız arkadaşlar. Videonun sonlarına doğru bu, e, pesin, şey pes diyorum, özür dilerim. Bu çarkın kutularını açacağız. Bu konuda bana yardımcı olan Ömer Alp'e teşekkür ediyorum. Ömer canımın içisin. Çünkü Android önce geldi. Onun telefonundan yapıyoruz bu işlemi arkadaşlar. M dört çıktı. Flex M dört. Bilmiyorum, M dördü sevdim ama o da çok ucuz gidecek. Yani öyle çok güzel değil yani. Bence. Benim görüşüm. Siz ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Burada gold olarak hangisi kaç gold eder? Bir tahminleri aşağıya alayım. Ee, bir de Akimbo gelmiş yeni herhalde. Onu da alacağım arkadaşlar. Onu da çıkaracağım. Her şeyi çıkartacağım. Evet. M altmış da geldi. Genel olarak hiç kullanmadığım silahlar yani. Burada benim en çok kullandığım G yirmi iki. Onun haricinde bilmiyorum, hiçbirini sevmiyorum. Sevmedim. Öyle. Siz ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Bu konu hakkındaki fikirleriniz neler? Yeni güncellemeyi beğendiniz mi? Böyle. Yani bir şey çıktığı da yok. İlla şeyi arttıracaksın. Çevirme bakiyesini. Tek çevireceksin. Glock çıkacak. Bitti. Ya ben ne yapayım şimdi bu, bunu kardeşim? Ben ne yapayım şeyi?
Kutu parçasıymış, karton parçasıymış. Boş boş şeyler. Yani o yüzden arkadaşlara söylüyorum. Hani Glow falan çok beğenirsiniz ama tutup da çevirmeyin saçma sapan. Boş boş şeyleri. Gidin arkadaşlar adam akıllı markete düştüğü zaman marketten yüz golda elli golda şundan alın. Daha, daha güzel işiniz görülür. Diğer hiçbir skin'i sevmeyeceğinize eminim ama şey için aynı şeyi söyleyemem. Ee, Akimbo için aynı şeyi söyleyemem. Sonuçta Akimbo'nun çok bir skin'i yok. Ama yine de yani Akimbo'ya skin yakışıyor arkadaşlar. Onlar markete düşmeden bence almayın. Şu anda Akimbo'nun o zaten kırmızı bir skin'i vardı. O yüz gold'tu. Böyle durumlarda yapacağınız tek şey arkadaşlar, gold yükleyin. Hayalinizdeki, yani yüklemek istiyorsanız gold yükleyin. Hayalinizde bıçak mı var arkadaşlar? Gidin hayalinizdeki bıçağı alın. Yani gidin hayalinizdeki bıçağı alın yani. Şu, çünkü market bir anda düşüyor saçma sapan. Saçma sapan şekilde. Şu an bayonetler iki bin gold. Yani bundan üç dört ay önce bayonetlerin en kötüsü dört bin gold'tu. Herkes diyordu benim niye bayonetim yok. Şu an yapabileceğiniz en güzel şey yani bayonet almak arkadaşlar. Onun haricinde bıçağınız yoksa gidin bıçakları alın. Bakın bunlar bir buçuk ay sonra Mantis'in değeri iyice düştü mesela. Size ilk başta dedim çıkar çıkmaz almayın. altı bin gold'tu, yedi bin gold'tu. Al Glock çıktı. Yani yedi bin gold'tu. Ne bileyim. Ee, şimdi ne oldu arkadaşlar? Aradan bir ay geçti. Nereden baksan bir ay da geçmedi. Çok takip edemiyorum. Al bir daha Glock çıktı. Dediğim gibi arkadaşlar, ee, burada da kutuları açıyorum. Şimdi kutunun içerisinde de hiçbir şey yok. M P beşin StatTrak çıktı. Onun haricinde şey var, ee, charm var işte, bir tek charm alınır. Bunlar gelmese bile olur yani. Gelmese bile olur. Bu, buna ne ihtiyacım var? İçindeki hiçbir skin'i sevmedim. M dört dahil. Bunun içindeki hiçbir skin'i sevmedim arkadaşlar. Yani şunun Legendary olmasına ne gerek var? Saçma sapan mavi sarı bir skin yani. Lacivert sarı diyeceğim. Şimdi Fenerliler bana saldıracak ama. Bu arada ah, istediğim charm bu çıksın. Başka bir şey istemiyorum. Tek istediğim şey o charm yani. Charm'ı da tak-, takarım öyle. Ticaret bakımından arkadaşlar gidip de bunları şey yapmayın.
Öyle birazdan envanteri de göstereceğim arkadaşlar size. Envanterimde ne var ne yok. Yeni güncellemeyle neler geldi hepsini görmüş olacaksınız. sekiz yıl koleksiyonu bu şekilde arkadaşlar. Ee, bence bir Akimbo güzel. G yirmi ikiyi de kuşandım. Bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.